Merhabalar sevgili aslan burçları, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek on altı yirmi iki Ocak haftası Aslan, yükselen aslan ve Güneş aslan ve Ay burcu aslan olan arkadaşlarımıza bakalım bakalım kartlarımız nasıl bir rehberlik sunacak diyoruz. Niyetimizi alıyoruz ve haydi bakalım. Haydi bakalım aslanlar. Hmm, devran dönüyor mu ne? İşin içinden çıkamadığınız birçok konuyla alakalı bu hafta ciddi çözümlemeler söz konusu gibi görünüyor. Yepyeni bir takım başlangıçlar, yepyeni bir sayfalar söz konusu arkadaşlar. Şimdi bizim ee, belli ki belki de iki bin yirmi ikinin sekiz, dokuz, onuncu ayları, on bir, on ikinci ayları, yani, e, bayağı bir böyle kendimizi bunalımda, buhranda maddi ve manevi olarak hissettiğimiz, ilişkiler olarak, e, iş olarak, maddi olarak önümüzü göremediğimiz bir takım böyle köşeye sıkışmış gibi hissettiğimiz bir takım konular ve olaylar. E, ve öyle bir hissetmişiz ki belki de kendimizi bir dönem, hani ben ne hissettiğimi, ne düşüneceğimi, ne yapacağımı bilemiyorum. Bitse mi gitse mi, olsa mı dursa mı gibi bir takım böyle, e, aklınızda sürekli bir şeylere döndürdüğünüz bir gündemden çıkıyorsunuz yüksek ihtimalle. E, aynı zamanda çok ciddi güzel gelişmeler söz konusu. Yeniden kendi kendinize canlanacağınız, varsa beklediğiniz mahkemelik veyahut da adli ya da sadece devlet veyahut da e, kamu, kurum, kuruluşlarla alakalı beklediğiniz kağıtlar, haberler, gündemler, e, bunların beklediklerinizin, beklediğiniz her türlü haberin olumlu ve hayırlı bir şekilde alabilme ihtimaliniz. Ama belki de hani daha almadığınız için böyle endişe ettiniz, sıkıntı yaptınız kendi kendinize gibi durumlar var ama sonuç itibariyle bu hafta göz aydınlığı haberlerinizin olma ihtimali çok yüksek. Şimdi sonuç itibariyle biraz hayatımızı zorlaştıran etkilerle karşı karşıya kalmışız. Bunlar üstler olabilir, e, rakipler olabilir, hayatımızdaki kişiler ve kişilerin e, muhataplıkları olabilir. Dolayısıyla bir baskı altında hissettiğimiz bir durum söz konusu. Şimdi zorluğa, zorlanmaya neden olan bir takım durumlar söz konusu oldu. Biz bir adım geri atalım, iki adım ileri atalım derken E, ne yapıyorum, nasıl bir tepki alıyorum, ne yapmıyorum, nasıl bir tepki gösteriyorum gibi bir takım e, düşünceler içerisinde sarıp sarmalanmış olabilirsiniz. E, ve şunu e, tam manası ne yapmaya çalıştığınızın farkına varmayla alakalı. Ve e, doğru seçenek mi, doğru seçenek değil mi diyerek doğru seçeneğe doğru ilerlettiğiniz, en azından sonuç itibariyle doğru seçenekte ilerliyorum dediğiniz bir zaman dilimine doğru ilerliyor gibi görünüyorsunuz arkadaşlar. Rekabette kazanç, bakın. Ee, yapmış olduğunuz çabalara ve beklentilerinize insanların karşı çıktığı bir takım konular ve durumlar olabilir. Haklıdırlar, haksızdırlar ama burada e, kendi rüştünüzü, e, kendi otoritenizi ilan edeceğiniz bir zaman dilimi. Sonuç itibariyle öyle veya böyle, hataysa benim hatam, sevapsa benim sevabım, günahsa benim günahım, kararsa benim kararım deyip e, kendinizi ortaya koyabileceğiniz, gücünüzü ortaya koyabileceğiniz, fikrinizi ortaya koyabileceğiniz bir zaman dilimi gibi görünüyor. Ee, bir takım tepkiler alıyor olabiliriz hayatımızda. Birçok kişiden olabilir. Üstüne vazife olur, vazife olmaz bu kişilerin ama e, bizim seçimlerimize ve kararlarımıza karşı bir takım e, tepkileri olabilir insanların. Dolayısıyla da buralara dikkat etmekte fayda var. Ee, iyimser tarafımızın daha iyi olabileceği bir zaman dilimine, daha uzlaşmacı bir zaman dilimi geliyor. Yani bakın sıkıntılı ve e, yerde miyim, gökte miyim? Yani çünkü önünü de göremiyorum tam manasıyla. Yani burada sıkıştım kaldım. Hani benim elimden gelen bir şey. Çünkü benden gayrı beni ilgilendiren bir konu değil. Benim dışımda belki yasalarla, belki prosedürle alakalı bir şey. Belki başka birisini ilgilendiren, benim değil de bir başkasının çözüp halletmesi gereken şeylerle alakalı ama derdi tasası da bana kaldı dediğimiz durumların çözülme ihtimali ve benzeri ve benzeri konularda hakikaten sizin kendinizi köşeye sıkışmış gibi hissettiğiniz maddi manevi her türlü konuyla alakalı bir göz aydınlığı beklediğiniz haberin gelme ihtimali çok kuvvetle muhtemel diyorum. Burada biraz vaktinden evvel konuşmuş veya vaktinden e, veyahut da vaktinden evvel konuşmuş ya da vaktinden ya da şey olarak vakti vakitle alakalı bir durum var da vaktinden evvel konuşmamakta fayda var.
Bir de e, perdeye çok dikkat etmek lazım. Hani e, hangi perdeden konuşuyoruz? O konuşma şeklimiz e, emirvaki olmamalı dedi bize ya da bize emirvaki konuşanlar varsa, yani burada emirvaki konuşana hadler bildirilir dedi. Onun için ne vaktinden önce konuşalım ne de e, uslup, usluba çok dikkat edelim. Onu söyleyebilirim. Çünkü belki de bu zaman dilimi e, tamamen bir takım Uranüs'ten etkiler de söz konusudur ya burada. Ne der bize o zaman? İletişime dikkat ediyoruz zaten burada her türlü ama bizim rutinimizi, yani e, hayatımızı, yaşamımızı etkileyen bir takım değişiklikler söz konusu. E, bir takım aksamalara uğramış olabilir bunlar geçmiş aylarda ama bunların e, biz bu stres altındayken e, bu stresten özgürleşmek isteyecek, isteyeceğiz. Belli ki bu hafta itibariyle de bu özgürleşmemizle alakalı, e, hedeflerimiz doğrultusunda hareket etmemizle alakalı yepyeni sayfaların açılacağına delalettir bu. Burada dikkat edelim, her zamankinden daha dürtüsel yaklaşmayalım olaylara. İç dünyamızda bir ilk önce alıp verelim onu. O stresimizi bir azaltalım. E, çünkü belki de e, bu içinde bulunduğumuz sıkıntılardaki davranış modelimiz insanlara tuhaf gelecek olabilir. Buna mahal vermemek adına e, daha üç düşünüp bir hareket ederek davranmamızda çok ciddi fayda da vardır. Çünkü uzun vadede de çok faydalı olan gerçekten e, bir kazanım söz konusu sizin adınıza. Uzun vadede ama kendini ortaya koyacaktır yani bu yılki emekleriniz, çabalarınız. Çünkü iki bin yirmi iki yılı biraz böyle e, sizi yormuş gibi görünüyor. Ki bu hafta itibariyle belki bir önceki haftadan da evet e, olumlu ama tam istediğiniz gibi değildir. Ama bu hafta itibariyle yüksek ihtimalle çok ciddi güzel haberler alma ihtimaliniz var. Eğer e, partnerle alakalı böyle bir dramatik bir e, ilişki testinden geçtiyseniz e, ya siz çok açık fikirli konuşmuşsunuzdur ya da karşınızdaki çok açık fikirli derken bunu bazen hani şeyi açık fikirlilik olarak, dobralık olarak nitelendiriyoruz ya hani bazen kırıcı konuşmaları veya çok e, düşünmeden konuşulan şeyleri. Buralara dikkat edilmesi gerekir ki ilişkiler rayında ve yolunda gitsin. Hadi bir de ilişki problemi çıkmasın. Ee, Hiç hakkında bir şey bilmediğiniz, hiç tanımadığınız birisiyle karşılaşıyorsanız, tanışıyorsanız burada der ki riske kendini riske atacak merhabalıklardan uzak dur. Çünkü onu hiç tanımıyorsun. Ve ayrıca finansal risklerden de kaçınılması gereken bir zaman dilimi diyebilirim özellikle. Ee, riske girmemekte fayda var. Buna benim ihtiyacım var, bunu istiyorum dediğiniz şeylere yönelin. Çünkü e, öbür türlüsü şey yapar, pişman eder. Pişman olmamak adına daha farklı davranılmasında çok ciddi fayda var. Özgüvende bir artış durumu söz konusudur yine. Hayat coşkusu artar, hayatın rengi artar gibi durum var. Kendimizi daha güçlü, güçlüyüzdür de daha güçlü, cesuruzdur daha cesur. Ee, bazı mesela projelere belki de atılmak konusunda, bir şeylere başlatmak konusunda çok daha elverişli bir zaman dilimi gibi görünüyor arkadaşlar. Hmm, karizmanız, dürtüleriniz, e, manyetik çekim alanınızda da ciddi manada bir artış olabilir. İşin açıkçası diyerek bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum sevgili aslanlar.